Mi lan 10.000 doları satıp?
Ya hayır ya. Hayır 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 hayır.
Gir lan.
Gir.
Gir lan. Gir mi?
Gir. Gir.
Oğlum göster lan kim baba. Kim baba göster.
Lan şeyi de eldiveni de sattın.
Oğlum her şeyi verdin, 24 oldu.
Kanka ben zaten onları çekmeyecektim ya, sen rahat olsana be.
Aha.
Sen rahat ol.
Giremeseydi de başka biri girseydi var ya patlardım burada, kopardım ama.
Sen rahat olsana, 13.000 dolarım var da. Sen rahat olsana abi.
Yani sanki 13 11 bin dolara hemen
Aynı adam mı?
Aynı adam.
Aynı adam.
Oğlum yendiğin adama yenilme ihtimalin daha çok.
Kim diyor onu ya?
Kim diyor onu kanka? Kim diyor onu?
Baran götünden uydurma şurada. Botla mı yapıyor sanki ya?
Abi siteler bunlar.
Ha site şey diyor değil mi?
Bütün sırrı çözdü bana.
<laughs> Bütün gizem patlatıldı.
Bunların hepsi site bak aslında.
Baran her an seni almaya gelebilirler ona göre.
Kanka böyle neyse daha fazla var, alamayalım şimdiden de. Öndeyiz.
Kaç kasa yapıyor bu?
30 tane yazıyor kanka bak orada.
Ha. Oha amına koyayım.
Güzel.
Güzel güzel güzel.
Güzel. Bu güzel. Ama hala çok yakınız. Bizim ekstra bir şey çıkarmamız lazım. Çok güzel.
Çok güzel.
İyi oğlum.
Çok iyi be.
Bak bu çekilebilir mesela.
Analiz Alırım bu maçı.
Minimal wear lan bir de.
Abicim şu an bekle, daha değil daha değil.
Büyük konuşmayalım diyorsun ha.
Aynen şu an büyük konuşmayalım.
Hayır hayır. <laughs> Yapmayın.
Hayır ben yeri gelince tam söyleyeceğim size.
Güzel.
<laughs> Son bir tane kaldı değil mi?
Pornonuzu çekiyorum size de, hadi go.
Kaskımı geri ver.
Büyük konuştun. Porno. Porno.
Tamam.
Ses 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 pop.
Yapma.
Başkan yapma.
Dur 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 dur.
Sikiyim.
Dur oğlum dur oğlum.
Dur oğlum dur, sakin, bitmedi daha. Bekleyin harbi. Bak negatif basın.
Kaç kasa kaldı?
Daha var.
Mı?
Daha var kanka. 18 17 tane daha var. Güzel.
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 Çok iyi.
Çok güzel.
Geçemedim bir. White Lotus neymiş anasını sikeyim ya. Ali'nin birliği devam. Alt. Birebiriz şu an. Bir Gungnir'e bakar burası.
Oynadığı VS'ye bak, 11.000 dolar.
Niye her gün siz mi oynayacaksınız bu VS'leri? 2,5 ay sonra.
Navaja hemen. Güzel güzel abi, beklediğimiz bu.
<laughs>
Eldiven şimdi bir tane. Bekle Eldiven şimdi.
Oğlum hadi yen lan.
Matematik hesabı.
Çok iyi abi.
Bir dakika dur.
İyi.
Adam analiz yapıyor, bekleyin.
Eldiven ya da Navaja seri. Güzel. Güzel.
Acaba bizi soldaki mi zannediyor?
Gungnir geliyormuş.
Patlat.
Çarpana yapma be.
Yapma be. Kaldır hele dede.
Aslında Tumble büyüder.
Büyük büyük bir ödeme bekliyoruz. Hadi bakalım.
Hadi. Kaç beyler?
Kanka uuu bitiyor. Dur yavaştan hadi.
Oğlum adama da şeyi Aa güzel güzel.
Hadi.
Takla kazancımız iyi.
Merhaba Bugün 11.000 dolarlık bir kasamız var. Bakalım.
Hadi bakalım. 300-400 dolar fark. Yok 300.
Oğlum, çok yakın lan.
Güzel.
Tamam ben 290 dolar daha. Sonuna bak pişlik yapma. Ne olur yapma bak. Paramız daha var ama şuradan bir... Tamam iyi güzel. İyi diyelim iyi olsun.
Bir sıkıntı yok.
Son 6 kasa.
Çok heyecanlı şu an.
Çok gerildim.
Kemal sonlara geldik. Ne dedim bu işe?
Adam çok yaklaştı.
Eray.
Bu ne dur?
Ya Dragon Lore geldi sandım.
O ne?
Oğlum çok yakın.
Ananı sellerim.
Bone bir şey yap. Bone bir şey yap.
O ne?
Bone bir şey yap.
Sus sus çocuk sus.
Hayır, hayır.
Orospu çocuğu.
Son 3 çok önemli abi. Son 3.
Dur fazla pahalı değil amına koyayım heyecanlanmayın 900 dolar.
Amfibus sandım.
Hadi. Hayır. Başkan yapma.
Hayır.
Başkan.
Yapma.
Hadi ver.
Öde öde.
Tamam.
Avradını sikeyim.
Oğlum çok yakın. 100 dolar anasını sikerim.
Dur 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 dur. Son kasa.
Fark var.
Tamam.
Baran bir dakika. Baran bir dakika. Dursanıza bir. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Sana helal olsun, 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 sana helal olsun.
Aziz Allah. Yani ne diyeyim ben buna? Ben bunu ne diyeyim ya?
Allah kabul etsin beyler.
Allah kabul etsin. Ben buna ne diyeyim ya?
Kaç dolar
Of, güzel çile çektik, güzel oldu.
Hayır ses benimle yayında çıkmıyor. Boşuna basma orada.
Evet boş. Ben basmıyorum ki hiç.
Emir yapıyor kanka, Emir yapıyor.
Bu bastığınız sesler gitmiyor muydu yayına?
Yok, Benim edit oluyorum ben.
Hocam.
Gitmiyor oğlum ben kapattım onu.
Nereye Niye kapattın?
O zaman chat sadece beni duydu.
Evet.
Evet.
<laughs> Ya amına koyayım ya. Pardon chat.
Ben gitmediğini biliyordum ki.
Evet, makaraya kaçırıyorsun ama sonu kapatarak ha.
Kanka vallahi çok ben şey yapıyorum ya.
Çok özür dilerim.